Herkese merhaba arkadaşlar, bugün solo ranked girdim. Tek başımayım, kimse yok. Atacağım. Ee, on beş dakika geçmezse çok iyi olur be. Direkt yüklüyorum ya zaten. Direkt ne ya, direkt yazamadım. Tamam, A K var, onlar düşünsün. <laughs> Adam var. Ben kör olmayayım. Heh. Biraz ayarlar yaptım diyecektim, kafama yedim. Evet. Eğilmenin bir faydası daha. <laughs> Pardon, faydası da. Biraz oynayamadım ya. üç eldir ölüyorum. Ben rank kasmıyorum ki, bronzum o yüzden. K D biraz düşük bende. doksan sekiz galiba, bakayım. doksan sekiz yani. Çok kötü yani. Anlayacağınız. Bunları tanımıyorum. Yani mesela o şeyi tanımıyorum. Öyle söyledim sadece. Soru yok ama ismini. Hemen girelim. Şuradan adam çıkabilir. Tamam, orada adam yok galiba. P Q kaç lan o? P doksan yok lan, kötü ya. Abi çok iyi, flash atın girelim işte. Çok iyi, çok iyi lan oğlum. Of, Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. <laughs> Ganimet topladım ya resmen. Oğlum ben oynayamıyorum, bana bir şey oldu. <coughs> Açılacağım inşallah, izleyin ya. Abi bir an ben attım zannettim vallahi Scar'ı. Ama ben Scar değilim şu an, Scar kullanmıyorum. Şurada bir tane bug var bakın. Şöyle e, buraya arkanızı dönüp bir an böyle yaparsanız geberiyorsunuz. <laughs> O yüzden yapmayacağım. Şu an bu silahı kaybedemem. Çok güzel silahım var. Tara tara tara, tamam. Şurada adam çıkabilir, dikkat et dostum. Bombayı kime, hangi akıllı arkada attı? Arkaya attı. Şimdi flash atarak girmek zorundayız diyecektim. Yandan vurdu. Aga bir yandan vuruyorlar, bir şeyden vuruyorlar. Ben anlamadım ki. Önden, arkadan, her yerden. Ya bu isim ne abi, sen ismini var ya yiyeyim yani. Neyse biz oraya bakmayalım. Şu an grafikler hmm, yetmiş olsun. yetmiş beş veya vazgeçmiş. Eklentileri sakın açmayın. Bayağı kastırıyor ya. Direkt on F P S gidiyor sizden. Eğer bu kapatırsınız bayağı iyi F P S geliyor. Telefonu, e, tableti biraz silmem lazım. Çok yer var ya. O yüzden kasıyor bende biraz. Biraz.
C T'da bir kill alabilirim, aldım mı? Alamamışım. O zaman başlayalım. Normalde benim şu ana kadar kill almam lazım. elli yedi F P S falan gelse bana. Normalde altmış F P S'in de. O yüzden. Şimdi oraya bir flash atalım. Ben kör miyim? Tamam, çok iyi. O sis atan Allah razı olsun, yemin ederim. Bir dakika. Yanında adam var şu an. Ha, üstteymiş, benim üstüm. Tam vurdular onu zaten. Ben vallahi bomba bende ama ben gideceğim mecbur. Kill almamla. Aha, arkaladım. Of, vuruşlara gel. Aa, flash lan, önüme niye flash atıyorsun? Beni gördüğün halde flash atıyorsun. Bakın hop. Yokmuş. Bombayı kuracaktım. Ayıp değil mi? Niye vuruyorsun? Para gelsin. Tamam, açıldık bakın. İki adam vurduk, arkaladık. Bir A F K'ları var değil mi? Evet. Nisyan A F K. Hmm. Bize de böyle insanlar geliyor. İnaktif, hemen repledik. Evet, açıyorum. Bazen bazen öyle. Acaba ne yazacak? Kime lan? Kim acaba, merak ettim. Lan oynayamadım, bir dakika. Abi smokelayalım. Ee, flashlayalım. Bir A F K'ları var. Alın bombayı. Ben A F K'yı vurayım. Haha, ben vurdum. Kime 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 bir dakika okuyamadım. Bir okumam lazım. Süper Sucu ailesine selam söyler misin? Hmm. Selamünaleyküm. Söyledik, tamam. Selam. Aa, hayır ya. Yanından niye geliyorsun? <laughs> Nerede? Bu alır ya. Bunu alacak. İkisi ölmezse iyi. Ha, ölmediler. Ben bir an ölecek zannettim. Arka arkaya geçtiler bir de. İki dakika şuraya girip geleceğim. Evet. E, bakın ekonomi şu an, şu an benim çok güzel be. <laughs> Her şeyden aldım tek tek böyle. Yani. Şunun bombalarım da eksik değil. Oğlum her el bomba ben bana geliyor. O flash kim attı? Aa, aa bak karşı takım flash attı. Çıkar çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Çıkartamıyor ki. <laughs> Ya ben öl arka gelebilir.
Vallahi ben buradan gitmeyi düşünüyorum şu an. Bomba bende ama şöyle atayım bombayı. Lan bombayı atarken el bitti. <laughs> Ay. Hmm. Biraz sevap işleyelim. At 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 at. Alın oğlum, bedava karambit işte. Yani bu iyiliğimi unutmayın. <laughs> Aldı bak, biri aldı bak. <laughs> Bu iyiliğimi unutmayın. <laughs> Kim almış? Evet. Şu arkadaş. Allah'ım inşallah önüme adam çıkmaz. Oğlum başka bir şey dileseydim keşke. Tam direkt girelim. Evet şu an öldük bizim takım ama sıkıntı yok. Nerede lan? Biri vardı sanki burada. Burada biri vardı sanki ya. Bölüş ne oğlum? Oydu var yerde, alsam mı? İki dakika. Ama var ya harbi söveceğim ya. Orada pusulur mu be? Cık. Vallahi ya. Merdivende pusuyor. Çok zekisin. Senden zekisi yok biliyor musun? Bak bak bak. Ölmezse bir şey bilmiyorum. Merdivende pusuyor solda. Sol. Dedim abi, ben dedim ama ya. Ka- ya. Pusu uğur yazmışım ben de. Bak ekonomi çok iyi. Kaç kişi vurdum? üç değil mi? Tamam yine bir üç daha vuralım, altı olsun. Evet geldim. O üsttekine vursanız beni vuruyor çünkü o, o çok güçlü. Al bu bombayı. Bombamı öldü adam. Göster. Çok iyi. Flashback. Lan avuk zannettim, aldım. Alın şunu. Lan oğlum verin lan silahımı. Aa. <laughs> Flash düştü ya. O flash atan çok zeki. Kim attı onu? Niye atıyorsun lan? Çık oğlum, oynamayı bilmiyorsunuz ya. Flash var mı? Dur, sisim var. Sisi şöyle atalım. Sen git kur dostum. Senin için şuraya bomba yolladım hadi. A F K mı lan? Ay yanlışlıkla bu bıçak yerine şeye geçtim. <laughs> <laughs> Ulan ya. Bakın havalı vuruş. Hop. Hop. <laughs> Keşke biraz da dalga geçseydim ya. A F K'mış. Keşke baksaydım şuradan. <laughs> Biraz daha, biraz daha geçer. Ulan bizde de A F K var ha. Aynısını bana yapacaklar. Ha. <laughs> Hemen bağlantısı gitti ya arkadaşın. Bu arada sola girdim, haberiniz olsun yine. Demiştim hatta. Pingim ne kadar lan merak ettim. Tamam on altı. Üsttekine yine vursan çok iyi olur. Ben yine bombayla patlatacağım kafasına. O flash atan çok zeki biliyorsunuz oğlum. Sizden... Ya harbi diyorum, o flash benim bütün dengemi, bütün eğimimi bozdu ya. Ben o Zeyin'i alırdım oğlum. Abi. Of. İlker yapma. Sakın ölmeyin. Aynısını bana hep bize yapacaklar. Dalga geçtim yani. Bunun parası yok mu? Her el böyle bu sniper alıyor bu. Oynayamıyorsunuz zaten. Adam ne? yirmi kill mi? What? Nasıl lan? yirmi killmiş adam. Alamayacak bak izle. Bu alan bak bir vs üç hatta bir vs iki ları var. Rahat oyna. A F K'ları var da bomba nerede lan? Biz oğlum bomba bomba ta şeydi o. Her türlü ölecek. on dört can. Ha sen bir şey yapamazsın. Onu vurursa belki kazanır belki. Aldın oğlum be. Hadi lan. Şöyle aldın. Ha, bombayı kursa gitse A F K vursa diyecektim. Evet. Adam ne yazık ki <laughs> öldü ya. Sniper show yapacaktım da şimdi ben e, yeni ayarlar yaptım. Pek oynayamayabilirim. Sonra kolsuz diyorsunuz. <laughs> Hemen gidip geleceğim şuraya. Yine o üsttekine vursan çok iyi olacaktı. Ben oradan gitmeyeceğim bu kez bak. İlk defa oradan gitmeyeceğim. Geldim dostum. Tara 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 tara. Bak biri gitti. Aa, kasa alacağım oyundan çıktıktan sonra. Bir dakika şuraya şey, şuraya da flash. Gir abi. <laughs> Önüme çıktı ya. Ama harbi ya şu Musti beni vuruyor. Musti midir Mustafa mıdır ben ne bilmiyorum ki. Evet City'ye geçtik. City map aldık bu. Diyecektim. Abi, abi ellemeyin lütfen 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 abi. Ben de alacağım, canım az. Tamam biri gitti.
Tamam, onu da alayım. Diyecektim. Ya çok kötü oynadım bu kez ya. Vallahi. Abicim az önceki elin... Ya abi harbi diyorum, oyunuma flash'ı atan harbi kendini çok zeki sanıyor, biliyor musunuz? Zaten video bozdunuz bak bak, intikamımı alacağım, izleyin. Hangisine ben vurayım? Hangisine yani vurayım ben orada? Ben kafam karıştı benim orada. O flash harbi... Harbi diyorum ya. Flash'ı atan ortaya çıktı. <laughs> Su- Suçunu itiraf etti. Luchner Rider. on iki. Lan ben nasıl dokuz vurmuşum? Oğlum benim en fazla on vurmam lazımdı ya. Vallahi bak. Baya kötü oynadım bu maç. Baya böyle. Tamamdır. Benim kill almam lazım. Allah'ını seversen bak. Çok iyi, biri gitti. Neyse, biri vurdum en azından. Yine geldik aynı yere. Atın oğlum, yollayın fla... Harbi bak. Bir şey dememek için zor tutuyorum kendimi. Abi A F K bana sal, bana sal, bana sal. Lütfen, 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 lütfen. <laughs> Flash atıyorlar. Lan ben vurdum zannettim ya. Harbi diyorum, gidin ya. Arkadaşa es atmış. Aynı şaka şaka. Ya Allah aşkına bak. Bak kaşındınız oğlum siz. Alın lan bunu. Ha, ne hak yediniz? Bana kilsa... Harbi diyorum bak. Biz ne kadar çok dalıyoruz lan. Allah aşkına kill salın. Kolumun ayarını var ya şimdi. Onu bana salın. Ama harbi git ya. Öf. <laughs> Ya çıldırırsın. A F K'da dalga geçmek ya. Çok iyi maçtı. Vallahi ben çok mutluyum. Kazandığım için. <laughs> Evet, birinci ben değilim ama olsun. Evet, sonuncu ol- aslında sonuncu değilim. Ee, İkin, yani nasıl diyeyim, üçüncüyüm. Çok iyi maç, çok mutluyum. Şu benim. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.